Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle yepyeni bir Brawl Stars videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün deney videosu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce dostluk maçını kuralım. Hangi deneyleri yapacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk deneyimiz soygun modunda olacak. Ee, şu, şu haritada bomba kanyonunda. Yok, yok yani soygun modunda olacak da yani farkı yok haritanın. Sadece bir soygun haritası lazım. Spike ve aksesuarı olması lazım. Botları kapattım, daha rahat e, iş yapayım. Spike olsun, bir de aksesuarı olsun arkadaşlar. Ee, şu an şurada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şuraya bir geleyim. Şu kasanın tam ortasında durmamız lazım ama ben biraz ayarlayayım şunu bir hızlı hızlı. Şöyle bir ayarlama yapayım. Arkadaşlar bakın şimdi ayarladım. Şu kasayı hızlı hızlı vurunca bakın yüzde altmıştan aksesuarla beraber bir daha aksesuara basıyorum. Atıyorum arkadaşlar. Kasanın canı yüzde yirmi, bir daha aksesuar ve bitti. Arkadaşlar saniyeler içinde bitti. Biraz ayarlaması zor ama çabuk yaparsanız ama işinize yarar. Evet arkadaşlar şu an diğer bir e, deneyimize geçtik. Arkadaşlar burada e, bir arkadaştan yardım alıyorum. Aza diyeyim. Teşekkür ederim ona da. Şu e, gerek ona sardım çünkü ulti kasmalıyım Surge'de. E, şu biraz vursun. Tamam. Onun ulti kasmalıyım. Tek e, amacım bu. Yani başka ba, kim olursa olsun yani bir ulti kasmanıza ihtiyaç var. Yanıma bu alıp aksesuarla da yapabilirdim. Neyse. Şu an gelsin bir ulti kasayım. Şu e, bu arada dört, dört seviye olmanız lazım. Şu bir seviye. Şu zaman şöyle iki seviye. üç seviye oldu arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bir e, hızla bir ayarlama yapayım. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Şurada vurdum. Bir dakika olmadı. Şöyle biraz yakın geleyim. Şurada. Ee, şuraya vurdum. Arkadaşlar bakın. Kasaya vurdum. Alanın içine girmeden. Şu an bir defa da yapayım. Arkadaşlar şu an e, kasanın canını bakalım yüzde kaça kadar indirebileceğiz. Şöyle ayarlayayım. Şu an zor baya. Arkadaşlar vuruyorum az az da. Şimdi ben biraz e, elim alışıyor gitgide. Bakın şu an hızlandım. İki tane arka arkaya attım. Şunu tekrar atayım. Bakın ya ilk denemede biraz e, kötü oldu ama uzun oldu ama sonra insan eli ısınınca oluyor. Hızlı hızlı vuruyorum. Yüzde kaça kadar salacağız bakalım. İndireceğiz. Yüzde yüzde yetmişe kadar, yüz yetmiş yediye kadar indirdik. yirmi üç kadar arkadaşlar, iyiydi bence. Arkadaşlar şimdi diğer bir deneyimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakın Tara'yla şu e, şurayı kırdım. E, şöyle olması gerekmiyordu aslında. O, ben o yükü toplayıp Brock aslında yükü toplamalıydı. Oraya girmeliydi. Biz ona vuramayacaktık. O da orada rahat rahat bekleyecekti. Şu an öyle olmadı ama neyse. İşte şu atla geldi. Hatta beni öldürdüm. İşte alıyor şurada, şuradan oraya zıplıyor. Sanırım aksesuarı kalmadığı için yapamayacak ama ben oradan ona vuramıyorum. Anladınız mı? E, taktik şu. Şu ince bir ayarı var. İsteseniz yapamazsınız. Ee, ama eğer bu videoya on beş dakika gelirse ince ayarı göstereceğim nasıl yapıldığını. Şu, e, şurada zıplamalı aslında. Aksesuarı yok ama. Neyse. Deney şöyleydi. on beş dakika gelirse orayı nasıl kırıldığını göstereceğim arkadaşlar. Tarayla kırılıyor. Arkadaşlar şimdi de diğer bir deneyimize geç-, geçtik. Bura Frank ve Penny lazım. Frank'ın sün-, sünger yıldız gücü ve Penny'nin alevli yıldız gücü ile yeni aksesuarı lazım. Şu ulti, ulti de, ulti de lazım hatta. Ultiyi kastım. Ee, şu arkadaş yanıma çağırayım. Hipergo. Hipergo da bana yardım ediyor sağ olsun. Şöyle bir gelsin Hipergo. Tamam. İşareti atınca gideceğiz. Hipergo önüne gidecek. Frank. Ee, gidelim. Tamam. Gel. Şu an, şu an kasaya vuruyoruz arkadaşlar. Kasayı döndür. Şu an ben öne geçtim. Aksesuarıma bastım. Tekrar bir şuraya bir taret attım ve kasaya vuruyoruz. Arkadaşlar şu an kasanın kasanı bitti. Gördünüz mü? Şu an yüzde on yediye kadar bitti. Eğer yanımızda başka bir tane atıcı falan olsaydı, Piper falan işte Brock'tur neydi? Tek seferde bitirirdik. Şu an ikinci defa gidiyoruz ve ikinci defa da bitti. Eğer bir Brock falan alırsanız yanınıza tek seferde bitirirsiniz kasayı. İşte kolaydı. Arkadaşlar bundan bazılarını Pepe Oyundadan almıştım. Onu da kanalını sağ üstte koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Benden bu kadar arkadaşlar. Video atmamın sebebi de biliyorsunuz okullar açıldı. İlk başta zorlamıyor da şimdi fena fena üzerime geliyor. Video atamıyorum. Atmaya da çalışıyorum. Ben de bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.